Bazılarınız duymuştur, yaşamın ilk üç ayına dördüncü trimester deriz. Ve bence çok isabetli bir deyim çünkü bebeğiniz hala anne rahmindeymiş gibi davranır. Anne rahminde olmak isteyen bebek de elbette bol bol ağlayabilir. Böyle ağladığında da birçok zaman çevreniz size yavrucağın gazı var der. Bilmenizi isterim ki zamanın yüzde sekseni bu doğru değil. Geriye kalan ihtimallerde eğer bebeğiniz uzun süreler ağlıyor, ardından bir pırt yapıp hemen sonrasında uyuyakalıyorsa o zaman hakikaten yavrucağın gazı varmış. Bu aşamada tekrar siz anneye bir serzenişte bulunulur. Senin yediklerin gaz yapıyor. Sanki lohusalıktan dolayı yeterince endişeniz yokmuş gibi bir tanesi daha eklenir. Size iyi haberim var. Yedikleriniz çok özel durumlar haricinde gaz yapmaz. Dört ana gıda grubundan dengeli bir şekilde yemeniz aslında anne sütünüzü daha da kaliteli hale getirmenin yanı sıra sizin de vücudunuzu çok zorlamakta olan bu dönemi daha sağlıklı geçirmenize kesinlikle yardımcı olacaktır. Eğer belirli bir gıda yedikten sonra bebeğinizin çok rahatsız olduğunu düşünüyorsanız bir hafta boyunca o gıdayı yemeyin ve ardından tekrar o gıdayı tüketerek bebeğinizin tepkisini gözlemleyin. Eğer sizce gerçekten bir bağlantı varsa eh, o zaman o gıdayı yemeyi verin ve bu konuyu mutlaka çocuk doktorunuz ile paylaşın.